Rüyaların hayatımızı bir tuğla gibi ördüğümüz, geleceğimizi ilmek ilmek değil, taş taş inşa ettiğimiz o somut ve güçlü dünyasına hoş geldiniz. Bugün, insanlık tarihinin en temel, en yapıcı ve medeniyeti kuran mesleklerinden birini, barınaklarımızı, kalelerimizi ve saraylarımızı inşa eden o gizli kahramanı, duvarcıyı rüya dünyasında ele alacağız. Bir duvarcı, sadece taşları üst üste koyan kişi değildir. O, yükselişin, korumanın, sınırların ve kalıcılığın mimarıdır. Yerden aldığı o soğuk ve şekilsiz malzemeyi göğe doğru yükselen, insanları koruyan ve onlara statü kazandıran bir yapıya dönüştürür. Rüyalarımıza konuk olduğunda ise bu usta figürü hayatımızdaki yapılanmanın, yükselmenin ve saygınlığın en net habercisidir. Rüya tabircileri bu rüyayı istisnasız bir şekilde iyi ve hayırlı olarak nitelemiş, onu mevki, makam, şan ve şerefle özdeşleştirmişlerdir. Peki rüyanızda gördüğünüz o duvarcı sizin hayatınızın hangi duvarlarını örüyor? O yükselen yapı sizin kariyeriniz mi yoksa itibarınız mı? Ve o harcın içinde hangi sabır ve emek saklı? Gelin bu sağlam, yapıcı ve yükseltici rüyanın ardındaki sırları, hayat binanızı inşa eder gibi temelden çatıya doğru en ince detayına kadar birlikte keşfedelim. Rüyada duvarcı görmek, rüya sahibinin hayatında bir inşa döneminin başladığına, temellerin atıldığına ve artık yükselme vaktinin geldiğine dair en güçlü ve en somut işaretlerden biridir. Bu rüya pasif bir bekleyişin değil, aktif bir oluşumun habercisidir. Duvarcı, eylem adamıdır. Planı gerçeğe dönüştüren, hayali somutlaştıran kişidir. Rüyasında bir duvarcıyı çalışırken gören kişi, kendi hayatında da işlerin yoluna girdiğini, planlarının tıkır tıkır işlediğini ve hedeflerine doğru emin adımlarla tuğla tuğla yükseldiğini görecektir. Bu rüyanın en temel yorumu, rüya sahibinin şan ve şerefinin artması üzerinedir. Şan ve şeref, tıpkı bir duvar gibi zamanla, emekle ve doğru hamlelerle inşa edilir. Bir duvarcı nasıl ki yapısını yükselttikçe o yapı daha uzaklardan görünür hale gelirse, rüya sahibi de yaptığı işlerle, sergilediği karakterle ve elde ettiği başarılarla toplum içinde daha görünür, daha bilinir ve daha saygın bir hale gelecektir. Bu, bir gecede gelen şans eseri bir şöhret değil, sağlam temellere dayanan, yıkılması zor, kalıcı ve hak edilmiş bir itibardır.
Duvarcının ördüğü duvar, rüya sahibinin toplumdaki duruşudur. O duvar ne kadar düzgün, ne kadar sağlam ve ne kadar yüksekse, kişinin şerefi ve itibarı da o kadar yüksektir. Rüyanın kariyer ve iş hayatına dönük yüzü ise, mevki ve makamın yükselmesiyle tabir olunur. Duvarcı, işinin doğası gereği sürekli yukarıya doğru çalışır. Temelden başlar ve çatıyı görene kadar yükselir. Bu metafor, rüya sahibinin meslek hayatındaki tırmanışını simgeler. Eğer bir memursanız terfi edeceğinize, eğer bir tüccarsanız işlerinizi büyüteceğinize, eğer bir öğrenciyseniz derecenizi yükselteceğinize delalet eder. Bu yükseliş, duvarcının kullandığı şakul, yani su terazisi gibi dengeli ve adaletli olacaktır. Yani rüya sahibi makamına hile ile, torpille veya başkasının hakkını yiyerek değil, dengeli, ölçülü, hakkaniyetli ve liyakatli bir şekilde gelecektir. Duvarcının ustalığı, rüya sahibinin kendi işindeki ustalığını ve yetkinliğini yansıtır. Siz işinizde ustalaştıkça makamınız da kendiliğinden yükselecektir. Rüya size, sen işini düzgün yap, duvarını sağlam ör, zirve zaten senin olacak mesajını vermektedir. Ayrıca duvarcı sembolü, koruma ve güvenlikle de yakından ilişkilidir. Duvarlar, bizi dış dünyanın tehlikelerinden, soğuktan, rüzgardan ve düşmanlardan korur. Rüyada duvarcı görmek, rüya sahibinin hayatında güvenli bir alan inşa ettiğine, sevdiklerini ve kendisini koruma altına aldığına, riskleri minimize ederek sağlam bir gelecek kurduğuna işaret eder. Bu duvarcı, belki de sizin hayatınıza girecek olan, size destek veren, arkanızı kollayan, size kol kanat geren güçlü bir dostu, bir hami veya bir ortaklığı da simgeleyebilir. O kişi, sizin hayatınızın duvarlarını örmenize yardımcı olacak, zayıf noktalarınızı güçlendirecek ve sizi daha korunaklı bir hale getirecektir. Şan ve şeref kavramı da bu korumayla bağlantılıdır. Çünkü güçlü bir itibar, insanı iftiralardan ve haksız saldırılardan koruyan en sağlam kalkandır. Psikolojik açıdan bakıldığında rüyada duvarcı görmek, kişinin kendi karakterini ve benliğini inşa etme sürecini yansıtır. Hepimiz kendi hayatımızın mimarı ve ustasıyız. Rüyada o ustayı görmek, rüya sahibinin artık hayatının sorumluluğunu eline aldığını, eksik yanlarını tamamladığını, karakterindeki gedikleri kapattığını ve daha olgun, daha donanımlı bir birey olma yolunda ilerlediğini gösterir.
Duvarın harcı kişinin tecrübeleridir. Tuğlalar kişinin değerleridir. Rüya sahibi bu değerleri tecrübe harcıyla birleştirerek sarsılmaz bir kişilik inşa etmektedir. Bu rüya, içsel bir bütünleşmenin, kendine güvenin ve ben buradayım diyebilme gücünün bir göstergesidir. Eğer rüyanızdaki duvarcı işini keyifle yapıyorsa, siz de hayatınızı inşa ederken keyif alıyor, zorluklardan yılmıyor ve sürece güveniyorsunuz demektir. Ancak duvarcı yorgun veya mutsuzsa, belki de sırtlandığınız yüklerin ağırlığını hissettiğinize, ancak yine de o duvarı örmekten vazgeçmemeniz gerektiğine dair bir işarettir. Rüyanın sosyolojik boyutu, duvarcının toplum için üreten biri olmasıyla ilgilidir. Duvarcı, medeniyeti kuran kişidir. Bu rüya, rüya sahibinin sadece kendi çıkarı için değil, topluma faydalı olacak, kalıcı eserler bırakacak işlere imza atacağını da gösterir. Mevki ve makamın yüksekliği sadece bir kişisel tatmin aracı değil, başkalarına hizmet etme, topluma yön verme ve hayırlı işlere öncülük etme aracı olarak kullanılacaktır. Sizin yükselişiniz, çevrenizdekilerin de yükselişine vesile olacaktır. Ördüğünüz o duvar, başkalarına da gölge ve sığınak olacaktır. Bu, liderlik vasfının ve sorumluluk bilincinin rüyadaki yansıtıdır. Rüyada duvarcının kullandığı malzemeler de önemlidir. Eğer usta sağlam taşlar, kaliteli tuğlalar kullanıyorsa, elde edeceğiniz makam ve itibarın çok uzun ömürlü, sarsılmaz ve kalıcı olacağını gösterir. Ancak çürük malzeme veya kerpiç kullanıyorsa, bu yükselişinizin hızlı olabileceğini ama temellerinizin sağlam olmadığını dikkatli olmanız gerektiğini fısıldayan ince bir uyarı olabilir. Fakat metnimizdeki genel tabir iyi ve hayırlı olduğu için biz burada sağlam ve güvenilir bir inşaattan bahsediyoruz. Duvarcının harcı karıştırması, rüya sahibinin farklı insanları, farklı fikirleri veya farklı imkanları bir araya getirerek, birleştirerek güçlü bir yapı oluşturacağını, yani bir organizasyon yeteneğine sahip olduğunu da gösterir. O harç, insanları bir arada tutan sevgi, saygı ve ortak amaçtır. Sonuç olarak rüyada duvarcı görmek, hayatınızın şantiyesinde işlerin yolunda gittiğinin müjdesidir. Bu rüya size diyor ki, senin hayat yükseliyor. Sabırla koyduğun her tuğla, döktüğün her alın teri sana itibar, makam ve şeref olarak geri dönüyor. Acele etme, sağlam bas, dengeni koru ve yükselmeye devam et. Çünkü senin yerin aşağılar değil, o duvarın en tepesidir. Bu rüya bir oluşumun, bir tamamlanmanın ve bir zaferin rüyasıdır. İnşaatınız bereketli, temeliniz sağlam, makamınız âli olsun.
Rüyalarınızın size her zaman en sağlam yapıları, en yüksek hedefleri ve en hayırlı ustaları çıkarması dileğiyle. Bir sonraki rüya tabirimizde bilinçaltınızın o sonsuz, üretken ve yükselen mimarisinde yeniden buluşmak üzere hoşça kalın, sağlam kalın ve esen kalın.